Büyük Aşıkların Sonuncusu ve birbirinin son aşkı olan iki insan, neler söyleyeceksiniz?
Edemiyorum. Sen başla.
<laughs> Yani Erdal'ın burada olması benim için yani çok motive ediciydi.
Ne demek istiyorsun?
Dediğim gibi tanıdığım, sevdiğim insanların seyirci arasında olması beni çok çok motive eden bir şey ama özellikle çok yakınlarımın, annemin de orada olması, Erdal'ın da orada olması benim için çok çok özel bir geceydi gerçekten. Aralarda oynadığım zaman hani baksam mı bakmasam mı çok heyecanlanacak mıyım yoksa görmezden mi geleyim derken onun varlığını hissetmek benim için çok değerliydi yani. O yüzden umarım beğenmişsindir.
Çok çok iyiydi. Kesinlikle mükemmeldi. İlk defa zaten Yasemin'i canlı bir şekilde performans yaparken gördüm. Türkçem biraz kötü, kusura bakmayın. Amerikalardan buraya bunun için geldim. İlk başta teşekkürler tabii davet ettiğin için. Mükemmeldi gerçekten. Tekrar, tekrar, tekrar gelmek istiyorum. Öyle bir şey.
Ayağına sağlık.
Biz aslında efendim ikinizin buluşmasını çok merak ediyoruz. Nasıl oldu diye.
Ortak arkadaş demiştik.
<laughs> Demiştik.
Evet. Evet.
MI6'ten bana bildiri geldi.
Evet. Aslında bu bilgi gizli. Söyleyemeyiz. Söylesek.
Gerçekten ortak arkadaşımızdan bu arada.
Evet.
Yani öyle <laughs> o şekilde.
Gerçekten. Ortak arkadaş. Benim bir yakın arkadaşım var. Bilmiyordum. Beraber takipleşiyormuşuz. Ben onu ziyaret ederken işte Yasemin'e denk geldim. Oradan ben de geri dönecektim evime, Amerika'ya. Öyle bir gel bir kahve içelim oldu.
Neyinden etkilendiniz onu soralım o zaman.
Şahsen hiç Yasemin'in mi?
Evet.
Güzelliğini herkes görebiliyor zaten, değil mi? Açık açık söyleyeyim, güzelliği kapının önüne getirdi beni ve kişiliği içeride tuttu diyebilirim.
Kesinlikle. Hı hı.
Bu kadar.
Aslında Türkiye'de de içeriklerde çekiyorsunuz efendim. YouTube'dan da aslında biz sizi takip de ediyoruz ama Yasemin Hanım'la birlikte bir içerikte oluşacak mı?
Valla düşünüyoruz bir şeyler ya. Aynen aslında her gün bunun böyle şeylerini yapıyoruz. Doğaçlamalar yapıyoruz kendimiz. Çok eğleniyoruz zaten.
Evet.
Yani çok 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 centilmen bir insan. Çok nazik ve düşüncelerini, her şeyini, kişiliğini çok sevdiğim bir insan.
Hı hı.
İnşallah güzel şeyler yaparız beraber.
Efendim çok da aslında birazcık da utangaç da duruyorsunuz ama bu tarz konuları konuşmaktan çok da hoşlanmıyorsunuz.
Teşekkür ederiz. Çok
Yok, utanıyorum sadece.
Farkındayız. Anneniz de burada ama tanışma oldu mu?
Oldu tabii. Oldu oldu.
Evet, kesinlikle Suna Hanım'la tanıştım ki
Evet.
Evet.
yani ben ilk başta bilmiyordum Suna Yıldızoğlu'nun kızı bilmiyordum.
Hı hı. Ha, evet.
Şaşırdınız.
Tabii ben eve döndüm, Amerika'dayım, kamerada konuşuyoruz falan.
Ben de diyorum kime benzetiyorum diyorum.
Falan.
Yok yani.
Şimdi işte ben hani işte çocukluk fotoğraflarımı falan böyle paylaşıyoruz, birkaç fotoğrafımızı. Kamerada konuşuyoruz. Maalesef uzun mesafeli ilişkiler böyle oluyor. Bu da bana kendi bir çocukluk fotoğrafını gönderdi. Annemle beraber falan. Dedim bir dakika ya, annen bu. Ben annenin filmleriyle falan büyüdüm. Falan. Ki Yeşilçam'ı çok severim. İnanılmaz saygı duyduğum bir şey.
Meğer o yüzden sevmiş beni.
Evet. Ondan sonra evet yok yok.
Bazı bilgileri de FBI gizlemiş galiba sizden.
Bilmiyorum.
Tabii evet.
<laughs>
Evet. Ya da gizlememiş, ben konuşamıyorum.
Oo.
Peki Yasemin Hanım için Türkiye temelli yerleşme planı var mı diyelim?
Tamam, ben
Orta bir yerde buluşuruz diye düşünüyorum.
Evet. Yani mesafe sorun olmayacak. Onu diyebilirim. O yüzden Yasemin için her şey.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Hemen.
Çok teşekkür.